You know that this right here forever.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uğur Böceği Bea alacağız. İlk defa bir kostüm alacağım ve sadece 25 tane elmasım var ama Brawl Pass yerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi 10 tane taşımız var. Dükkana gelelim. Önce size Uğur Böceği Bea'yi göstereyim. Baya güzel bir kostüm. İlk defa bir kostüm alma videosu çekiyorum. Eğer istediğiniz hile videoları varsa yorumlarda belirtin ki ben de o hile videolarını yapayım ve sizlerle paylaşayım. Bu 29 taş, bizde 27 taş yok. 25 taş olduğu için Brawl Pass yerine gelelim hemen şöyle. Orada 10 tane taşım var. Yarım saattir onu almak için uğraşıyorum. Taşımızı aldık ve 10 tane taşımız geldi. Toplam 35 taşımız var. Bakalım aynen tam 35 tane taşımız var. Şimdi tekrardan dükkana girdiğimizde o B'yi alabiliyoruz ve ben B ile çok fazla oynadığım için veya B vs'si yaptığım için B'yi çok fazla kullanıyorum. O yüzden bence güzel bir seçenek oldu benim için. Şimdi Uğur Böceği B'yi alalım hemen. Şöyle bakalım animasyonları nasılmış. Değişik bir şey aslında. Herkeste de yok. Vardır lan herkeste. Bir tek bende yoktur. Hemen satın ala bastık ve geliyor. İşte geliyor. Efsane bir karakter. Çok güzel bir karakter gerçekten. Ama biraz zor karakter olduğunu gerçekten de herkes biliyor. Evet arkadaşlar, B'yi aldık. Şu anda 6 taşımız var ama şimdi B'yi seçmemiz lazım ve onu kostümünü alacağız. Sonra bir iki el deneyeceğiz. Nasıl bir karakter? Nasıl bir karakter değil de nasıl bir kostüm, kaybetme animasyonu falan nasıl, ona bakacağız. Hemen böyle B'yi alalım. Gerçekten de güzel kostüm ha. Değişik Uğur Böceği'ne de benziyor. Tek hesaplaşma mağara arası varmış. Burada hemen girelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik ve girdiğimizde burada büyük var. Onu alalım mı diye dur. Üstte adam var galiba. Aynen, üstte adam var bak. Görüyor musun? Öleceğiz, öleceğiz galiba. Öleceğiz. Kazanma animasyonu merak ediyordum. Şimdi ağzımıza sıçacak. Evet, sıçtı. Şimdi bu ele saymayalım ve tekrardan girelim. Arkadaşlar, kupa kaybedeceğimi anladığım için dostluk maçı kuracağım ve yanıma bir kişi alacağım. Hatta ben direkt bir kişiyi yanıma alayım ve videoyu öyle devam ettireyim. Hexon varsa Hexon'u alacağız. Aynen, Hexon var. Hexon davet ettik. Ve Hexon geldi. Hexon geldi. Şu anda Hexon geldi. Botları kapatalım mı? Kapatalım ya. Mağara arasına girelim. Selam kanka. Aleyküm selam. Hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar, fark ettim ki video çok uzun sürmüş. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Bay bay.